Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Gel gelelim yeni bir kapışma günümüze.
Gel şu, gel şu derbiyi yapalım, gel gel. Şu derbi ne olacak bir bak.
Evet, kapışma başladı. Sakin bir oyun tarzı izleyeceğiz.
Oğlum nereye atıyorsun ya?
Önceliğimiz mağlup olmamak. Vur Feghouli! Aa!
Aslan be. Ersin.
La kalecileri zaten yoktu bunların.
Ersin Destanoğlu be.
Belhanda atıyor ortaya.
Haydi haydi haydi. Allah aşkına. Cimbom'un dı dı dı. Dönsün şaşkına.
Bas bas bas. Etebo karşılayacak orada topu. Etebo. Durdurulamıyor Etebo. Gördüm. Vur Belhanda.
Offside.
Yine kar. Vur Babel.
<laughs> Offside, offside.
Babel iyi çekti. Orta Feghouli. Ya neler kaçıyor.
Oğlum sen niye böyle oyuncular önde ya?
Ne yapayım kardeşim, arkada senin bekleyeyim ya. Luyindama. Aferin Luyindama. Yine yaptın asisti geri zekalı. Saracchi arayı gördü.
Nereye gidiyor?
Radamel. Babel. Vur Emre. Vur Radamel ve gol. Radamel Falcao. El Tigre attı be. Katılıyor hatta. Radamel Falcao kalecisini konuşturuyor.
Yok ya. Az bak.
Radamel Falcao. Ah ah. Bravo. Sol ayaklı biri lazım. Etebo. O da sağymış. Saracchi gel oğlum. Saracchi iyi orta. Vur kafaya ah dışarıya. Younes Belhanda be. Lan Saracchi defol git. Babel. İyi baskı.
Oğlum o topu normalde alma şansı yok ya.
Emre Kılınç. elli yani Sağır Sultan Kör Meliha gördü nereye çekeceğini topu yani. Tır gibi dönüyor ya. Atiba, Larin. Verdi Adem Ljajic'e. Ljajic, Abu Bakar'a, Abu Bakar Larin'e. Larin.
Et. Etebo devam devam devam. Ay. Bırak bir şey çıkmaz.
Hadi be.
Hayır hayır hayır.
Vur.
Muslera. Son anda Muslera. Bravo Ryan Donk.
Oğlum bunlar nasıl top alıyor böyle ya?
Bravo Ryan Donk'tan Babel'e müthiş bir pas. İkinci gole doğru gidiyor Galatasaray. Babel yaptı ortayı. Falcao. Radamel Falcao. Bütün takım gol sevincine koştu. Radamel.
Hoca.
Hiçbir ne hocası?
<laughs>
Tam bir Beşiktaşlı itirazı ya. Evet, şimdi bir kontratak fırsatı. Belhanda, Feghouli arka direkte boş. Berbat bir top. Beşiktaş'ta kalıyor. N'Koudou, Josef, Ljajic, Vincent Aboubakar, Ljajic, abi offside, offside, offside.
Ya oğlum oraya değil ya.
Offside, bravo hocam. Evet, Aboubakar seviniyor ama pozisyon offside. Marcelo Saracchi, Babel, Belhanda, Emre Kılınç. Babel'i gördü. Babel'den iyi koşu. Şimdi Falcao'ya doğru bir top gelecek mi? Gelmedi. Emre dışarıya be.
Abi böyle top kapma mı var ya?
Hakem avantaja bıraktı. Falcao verdi Babel'e. Babel. Ryan Babel orta. Yine döndü. Falcao Ersin. Gelişine bir vuruş döndü.
Vur Ersin vur.
Etebo karşılayabilecek mi? Karşıladı. Şimdi top Emre'de. Emre Kılınç. Emre yine Babel'e ama araya girdiler. Gökhan Töre şimdi Beşiktaş için bir atak fırsatı olabilecek mi? Verdi Josef'e. Josef verdi Vincent Aboubakar'a. Aboubakar kaptırıyor. Saraç aldı Etebo.
Can pasa ya.
Galatasaray orta sahadan çıkış yapıyor. Falcao şimdi Falcao topu tutuyor. Bakalım ne yapacak? Falcao bastı, döndü, topu kaybetti. Döndü, Etebo'da kaldı. Etebo verdi Belhanda'ya. Belhanda Ersin korner.
Ersin ya.
Feghouli korneri kullanıyor. Feghouli bir orta, Ersin çıktı yumrukladı. Şimdi o topa bakalım N'Koudou mu alacak? N'Koudou aldı. Omar araya girdi. Omar El Abdullahi verdi Etebo'ya. Etebo Omar'ı gördü. Omar kaçtı araya. Omar arka direğe doğru bir orta yine Ersin. Dönen top yine Beşiktaş savunması. N'Koudou top yine Belhanda'da kaldı.
Oğlum şu topu alın ya.
Şimdi Gökhan hızlı atak fırsatı. Ljajic. Ljajic verdi Gökhan'a. Gökhan gidiyor. Verdi Aboubakar'a. Aboubakar bir pas denemesi son anda Luyindama. Top yine Aboubakar'da kalıyor. Top Beşiktaş orta sahasında şu an paslaşılıyor.
Hızlı atak fırsatını boşa çevirdi ve Donk araya girdi.
Atacağı pasa bak ya.
Belhanda verdi Babel'e. Babel, Falcao, Falcao tekrar Babel'i görmek istedi ama araya girdi Vida. Şimdi Adem Ljajic, N'Koudou, artık son dakikalar. Vincent Aboubakar. Aboubakar Luyindama girdi araya.
Abi pas atamıyorlar ya.
Verdi pasını Falcao'ya. Falcao gördü Feghouli'yi. Feghouli artık son saniyeler. Maç bitmek üzere. Feghouli'den bir orta, bir kafa ve gol. Bu iş burada bitti dedi. Emre Kılınç. Bu iş burada bitti dedi. Tüm takım sevince geldi. Emre Kılınç ve Galatasaray üç sıfır. Buraya kadardı. Beşiktaş'a hayır şimdi değil dedi Galatasaray ve şampiyonluk şansını yine sürdürmeye devam etti.